Yani şöyle, e, zaten var olan projelerin üzerine projeler yapılıyor.
Evet.
Yani mesela ne var? E, Gülcemal var.
Gülcem.
Gülcemal'e e, projeler geliştiriliyor.
Evet.
Mesela ne var? İşte efendim söyleyeyim, iki vadi var. İki vadiye proje geliştiriliyor.
Evet.
Mesela işte ne var? İşte Değirmendere zaten gelişecek.
Evet.
Onun üzerine bir proje geliştiriliyor.
Yıllardır konuşulan şeyler.
Yeni proje, evet, yeni proje bu e, Cumhurbaşkanı, Cumhurbaşkanı da söyledi. E, demir yolu, şey, hafif raylı, raylı sistem.
Evet, raylı sistem.
Bir de e, şey e, otogarın ve, ve tren garının Değirmendere'de konuşlandırılması.
Evet.
Zaten Değirmendere ile ilgili e, düzenleme hep söyleniyor.
Evet.
Yani şimdi çok çok spesifik önemli bir proje yok ama halkın ihtiyaçlarıyla ilgili verilen bir söz var.
Evet.
Mesela ne var? Bir, bir kere diyor ki şehri denizle buluşturacağım.
Evet.
Yerlerini tam söylemedi ama gösterdiği bir yerde gösterdiği sinevizyonlar da bağlayıcıdır. Yani e, artık şehrin merkezinde yürüyüş mesafesinde denize gelecek yerler olacak ve iki yıl içerisinde bu olacak dedi. Yani bu, bu da bu da bize göre bize göre önemli bir şey.
Evet.
Bir de ikincisi e, şey e, gençlik merkezleri önemli.
Evet.
Gençlik merkezi önemli. Bir de e, millet bahçelerinde millet bahçelerinde bazı de, bazı dokunuşlar var. Yani mesela ne kadar buz pisti.
Evet. Evet.
E, mesela işte şeyin e, yapılan Moloz'da yapılan caminin etrafına yaşam alanlarının konulması.
Evet.
Kadın yaşam alanı bak. Kadın yaşam alanı yoktu. Bu olacak. E, bence güzel bir projelerle, güzel projelerle ortaya çıktı. En önemlisi dolmuşların rehabilitasyonu.
Evet.
Değil mi? Bu, bu da hepimiz diyorduk.
Evet.
Maalesef olmuyordu.
Yani şehri köy görüntüsüne sokuyor dolmuşlar.
Ki evet, dolmuşların, dolmuşların şeyi. Bir de e, şimdi dememiş olabilir.
Evet.
Bak, dememiş olabilir. Maraş Caddesi ile ilgili bence çok ilginç bir projesi var. Onu herhalde seçim arefesinde yani oy, oyda zarar mı olur, kar mı olur hesabıyla bence açıklamadı.
Evet.
Ee, evet, var, onun için şey ama do, yani bu şeylerin dolmuşun rehabilite edilmesiyle ilgili e, görüşü Trabzon'un görüşüdür.
Çünkü dolmuş esnafı büyük bir oy potansiyeline sahip. Evet.
Trabzon'un ihtiyacıdır. Bu ihtiyaca ciddi bir şekilde şey varmıştır. Bir de ikincisi e, bazı bele, evet, bazı bazı belediye bazı belediye hizmetlerini anonim şirket olarak yapma anlayışı.
Başkan arkamızda, istediğiniz zaman ondan da kısa bir değerlendirme alırız. Evet.
E, bu da bu da önemli.
Ulaşım A Ş'den bahset.
E, Ulaşım A Ş var, gayrimenkul yatırım A Ş var, kültür, turizm bilmem ne A Ş var. Yani bunları bir şirket mantığıyla e, yapacağı demesi de ya belediye belediyeyi belediye sınırları içerisine hapsetmemiş.
Evet.
Bu mantığını gördüm.
Evet.
Evet.
Yetki dağılımı yapacağım dedi özellikle.
Ha bir de yetki dağılımı yapacak.
O çok önemli.
Bir de görev toplamı, evet.
Her şey bende toplanmayacak dedi.
Bir de belediye başkanlarıyla beraber abilik yapacak.
Yetkileri vereceğim.
O ilçe belediye başkanlarına. Yani inşallah güzel projeler. Şimdi bekliyoruz.
Yani İYİ Parti'nin e, başkan adayının e, projeleri.
O bir e, o bir açıklama yapmıştı ama herhalde detaylı bir daha yapacak.
Pro, pro, yapacak herhalde. Yani daha ya aday tanıtımı ayrı ama şimdi şimdi onu bekliyoruz.
Aday tanıtım yapmıştı. Şimdi projelerini hazırlıyor. Anladım.
Bakalım ne olacak. Sağ ol.
Zorluoğlu'na isterseniz çok kısa bir değerlendirme alalım varsa sorumuz. Eyüp Bey'le sohbeti var.
Eyüp Bey'e söyle. Eyüp Bey nasıl buldun?
Kısa bir değerlendirme.
Ben gidiyorum çok acele bir
Nasıl buldun projeleri?
muazzam. Muazzam. Ama daha ilaveler yapacağız.
Sen belediye başkanı olsaydın bu kadar proje üretemezdin.
Buna yo buna biraz daha ilave ederdim.
Ederim.
Edeceğiz ama beraber edeceğiz.
<laughs> Eyvallah.
Bana bu kadar yetmez.
Öyle mi?
<laughs> Buna biraz daha ilave ederdik.
<laughs> Tamam. İnşallah. Hadi bakalım.
Başkanım heyecan var mı? Nasıl buldunuz atmosferi, katılımı?
Ben gayet güzeldi. Gerçekten çok coşkuluydu. Çok büyük bir kalabalık vardı. Ee, heyecanlanmamak mümkün değil. Tabii heyecanlandım ama yılların da bir birikimi, tecrübesi var.
Evet.
İkisini birleştirince çok şükür. Ee, iyi, iyi, bir- e, e, eyvallah.
Sunumunuz gayet iyiydi.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Çok narin dokunuşlar var. Ee, hanımefendinin fikirleri de var galiba. Bir, bir narin gözü değmiş.
Yani kesinlikle.
Nasıl buldunuz efendim katılımı, organizasyonu?
E,
Çok güzeldi, çok coşkuluydu gerçekten. Ee, güzel de bir sunum oldu. İnşallah bütün projeleri hayata geçiririz. Vatandaşlarımız da çok güzel günler görür, mutlu günler olur. Burada Trabzon'da güzel bir şekilde yaşarız hep beraber.
Çok teşekkür ediyorum. Allah hayırlı etsin.
sağ olun. Çok teşekkürler. Sağ olun.
Ve sevgili izleyiciler, altmış bir saat nokta com olarak Murat Zorluoğlu'nun aday tanıtım lansmanını canlı olarak yayınladık. Buradan Ramada Plaza Otel'den şimdilik bu kadar. İlerleyen günlerde diğer aday adaylar adaylarının da proje tanıtım lansmanlarında birlikte olacağız. İlçe belediye başkan adaylarının projelerini tanıtmasında yine